Evet Boncuk Hanım, günaydın.
Günaydın.
Hayırlı sabahlar.
Hayırlı sabahlar.
Boyabat'tan sevgiler, saygılar.
Allah.
Nasıl uyandın? Boyabat'ın havası.
Uyudun mu diye sorsana.
Ya anne Allah aşkına İstanbul'da uyumuyorum. Boyabat'ta uyumuyorum. Nerede uyuyorum anneciğim sen? He? İnsan uyumadan olur mu?
Ağrıdan uyuyamıyorsun oğlum. Uyuyamıyorsun, uyuyamıyorsun.
Hadi İstanbul'da babamdan korkan uyumuyorsun.
Ağrıdan uyuyamıyorsun.
Tetiktesin.
Siz inanmıyorsunuz bana ya.
He?
Bütün kemiklerimin sızısından uyuyamıyorum.
Babamdan... Tamam, Allah'ım yardım etsin. Babamın korkusundan mı uyuyorum İstanbul'da?
Kimseye bilmez. Niye baban korkusundan uyuyamıyor?
Hı?
Git şuradan.
Evet.
Baban da bir uyku var. Nice bir yatarsa sabaha da horul horul uyuyor.
Tamam. Hayırlı sabahlar, hayırlı günler.
Hayırlı sabahlar, hayırlı günler. Gününüz aydın olsun. Hayırlısıyla gidip gelmeyi nasip etsin.
İnşallah biz biri.
Keşke bakmasaydım. Gözümden gitmiyor, yumamıyorum gözümü. Ben de psikoloji bozuğu var öyle.
Psikolog bozuğu mu?
Ya hacı da öyle. Hacıya bakmadım ama gözümden bir zaman gitmedi.
Sen niye bakıyorsun öyle?
Bunu da nereden baktım ben, niye baktım? Bazı kere cahillik yok. Aa bu, gel bir gidelim bakalım dedi bu.
Kim?
Sen dedin, ikimiz gelin bakalım dedim. Ben de senin için gittim. Ben bakmaya niyetim yoktu.
Kim?
Yoksa gitmeseydin ben ne bilirim, ben bakacağım dedim. Bakarsan gel gidelim dedim.
Boyabat'ın vazgeçilmezi tütün kolonyası ve bu mayalı ekmek mi teyze? He?
Yok öpme.
Mayalı ekmek mi?
Ha.
Ha? Evet, yazım ekmeğini aldık.
Öpme yumuşasın.
Ben örtemem. Neyse. Boncuk Hanım birazdan çıkıyoruz zaten. Allah'ım sağ salim evimize köyümüze kavuşmak nasip etsin.
Amin. Amin, amin.
Kocişini özledin mi?
Özlemedim.
Anneciğim bak. Teyzemin kocası gitti. Bir daha geri gelmeyecek.
Ben Berkay'ımı özledim, Hilal'ımı, Ela'mı özledim.
Bir daha geri gelmeyecek. Anneciğim bir özledim der misin?
Demiyorsun. Yalan söylemeyeceksin de demeyeceksin de bu perşembe.
Sana bir şey alır.
Berkay özlüyorsun, Şilay özlüyorsun da kocanı niye özlemiyorsun?
Ya. Gördün mü kapıyı?
Ondaki dilleri bir görsen,
Onunla büyüyünce
Hay maş.
sen de
bir dilleri böyle oluyor.
Ya.
kaşlar karardı veriyor hemen bir şey
Ha.
Hay maşallah.
duyunca. Ah Gülistan Hanım, koca kaşlı olduğun için ini veriyor.
Ya. Ya.
Ya ya.
Bana söylediğini sen duysan, sen
Ya.
Koca kaçlı olduğumuz için
de versin.
Ya.
inemiyor.
Ya.
Onlar seni şeye götürür,
Ya.
Ha, vay, sen de kimse kimseyi götüremez.
yani bir şey olsun. Yine iyi kötü o bakar, kimse bakmaz.
Kimse kimseyi götüremez. Allah herkesin kendine sağlık versin, kimseye muhtaç.
Geçen bir demet papatya toplamış dağlardan.
Hı.
Karıma vereceğim diye.
Herif şuradan şuraya at. Nasıl yapıyor Süleyman? Emsalım öldü deyince. Allah'ını seversen yüzümü yakıp böyle Gülistan bir ağlasın.
Yaşı benzetmek gibi olmasın diyor. <laughs> Ölmüş diyor.
Ay.
Evet arkadaşlar.
Allah fena.
Şöyle bir Boyabat'ı göstereyim son kez. Sisli bir Boyabat. Ama yok, kale de gözükmüyor. Kale nerede? Ha, gözüküyor. Vay be.
Bizim koca oğlan. Anne! Anne! Kız! Anne! Gel gel. Ebemin şeyini göstereceğim sana, gel. Ben mi? Yok yok. Annem gel. Gel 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 gel.
Bacaklarım başı duruverdi. Hiç yürüyemiyorum.
Bir hafta kal istesen buradasın.
Ben sonra otobüse binemem, şeye binemem. Nasıl geleceğim ben?
Gelir özel arabamla alır gelirim.
Arabaya bindiremiyorum, göremiyorum.
Özel arabanla alırım seni, gel.
Ha.
Bak.
Lan burada soğuk geliyor.
Gel gel gel, bırak gide 2 dakika lütfen gelir misin? Ay ay ya.
Sütleri unutma.
Bak. Ebemin şeyi orada bak. Gördün mü?
Hani lan?
Tepede.
Fişek.
Fişek mi diyorlar ona?
Ha.
Ebemin evinden buldum onu.
Nereye koyacaksın evde onu?
Eve mi?
Ha.
Kız senin ana şey kız. Onu mu düşünüyorsun sen?
Ya ben ne yapayım, anamın şeyi olsa ne yapayım bundan sonra?
Kız onu bezler, ben yatarım kız yanımda.
Anamdan vazgeçtim de ondan mı vazgeçemeyeceksin? Geçti hayat, bitti.
Hatıra hiç önemi yok mu senin?
Onlardan hatıra olmaz. İçimde hatırası benim anamın.
Arkadaşlar şu şey adı neydi? Ayran yapmamız. Neydi o? Yayık mı o?
Fişek fişek, yayık fişeği.
Şey, yayık bir şeymiş. Neyse. Maden almıyor bu sabah benimle konuşmayı ama birazdan görüşürüz yolda. Tamam.
Görüş. Ne görüşeceğim beni?
Yolda dur dersin. Yolda dur dersin.
Ne görüşeceğim?
Yolda dur dersin.
Arabaya işerin o zaman. Ha. Mecbur duracağım.
İyi hadi. Hayırlı sabahlar.
Bir şey taktı bak telefonu. Arkası da kokuyor böyle bir yapmasa dedim. 3 gündü bunda takılı duruyor biz gelelim. Bu diyor ceylanı bitmiş diyor, yine geçti gitti bak orada bir şey takmıyor. Sen olsan demem misin?
Kim yaptı bunu?
Öyle şeylere meraklı, çabuklara bak nasıl yapmışlar.
Vallahi perdeleri güzel yapmış. Bırak.
Yapar, onları yapar.
Neyse.
Burada da vallahi dur. Bakalım.
Aha.
Bir şey diker, ya bir şey örer.
Kara Mustafa bu. Bu Oktay bebeğe. Bu da Gülistan'ı.
Bak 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 bak.
Bak karının şerine bak bak bak. Kadının şerine niye karıştırıyor anne?
Görüyor musun? Çeviriyor vallahi. Durmaz.
Mustafa'ya yapıyor onu. Mustafa'ya yapıyor onu.
Ne örer ki bu?
Keseleyecek onu. Kocasını keseleyecek.
Değil ya, bir şey örüyor böyle.
Neyse.
Seccade mi yapıyor, ne yapıyor?
İyi hadi bakalım.
Ha buraya oturur, şu televizyonu da açıyor. Bir bu tarafına yatar. Bu kolu yorulunca bu tarafına yatar. Ya.
Kaç kilo var?
110 kilo neyi vardı?
130'muş.
Ha, vardı vallahi.
Maşallah. Eniştem iyi bakıyor.
Etin böylesine maşallah değil.
Eniştem iyi bakıyor da.
Şu dumana baksana nereden çıkar ki ya?
Bacadan çıkıyor. Nereden çıkacak?
Şu kapkara.
İşte orası site.
Sütlerini unutma Süleyman Murat.
Niye sana vermeyecek mi süt?
Yok canım, benim kendilerim için istemem.
Verir. Ben o kadar getirmişim.
Bulabilirsem alırım.
Ben o kadar getirmişim. Sütün biri benim. Nasıl oluyormuş o? He?
Şurada ne var Gülistan'ım bak görüyor musun?
He?
Allah billah. Patlıcanlar neyi kurutmuş kurutmuş da bak bak bak. Bir bizim de sana vereyim demiyor bak görüyor musun?
Demiyor değil mi?
Dur sen ben ona söyleyin kız şu biberine şeyden bana da vereyim. Vallahi eskisi bir de bu gavur bak. Süleyman. Kabak çekirdeği olarak sade bir torba çekirdek kurutmuş.
Ha ya burada biber de var bak.
O acı biber.
Her şeyi yapmış kız vallahi.
Yapar yapar. Öyle şeylerine becerikli, çok becerikli.
Becerikli kız. Ama oturduğu yerden kalkamıyor.
Oturduğu yerden kalkamıyor, alışmış. Mustafa şunu yap, Mustafa bunu yap. Dur sen şuna söyleyin.
Hadi söyle.
Ört burayı, kapıyı ört. Soğuk geliyor. Kız Gülistan. Kız o patlıcanları, biberleri ne? Sen mi kuruttun öyle?
Ne?
Kırmızı biberiyle patlıcanı.
Ha.
Kız bir yapın da bana ikisinden de. Nasıl kurutuyorsun? Burada kuruyor demek ya.
Bak.
Bu sıcaktan kurun. Lan bu başım başım git şuradan çekme.
Vireyim diyemiyordu gördün mü?
He?
Vireyim diyemiyordu gördün mü?
Lan yürüyün niye bilmiyorsun?
He? Bak.
Yürü yürü.
Kardeş diyor mu da?
Öyle şey yapmaz. Yürü.
Lan biber nedir lan? Patlıcan nedir lan?
Lan alsın oradan alsın başım şey şu çekme şunu.
Bir de kara baldırcan. He? Babam ne diyor? Saplı olsun diyor baldırcanın. Sapı olsun diyor. Sapı olmadan yemem diyor.
Ne güzel yapmış maşallah.